Kaçıyorum uzak bir şehire, yüreğimin götürdüğü yere. Gideceğim işte, çekip gideceğim bu gece. Kendimden, senden, herkesten, bu afyondan çekip gideceğim işte bu gece sessizce. Çıt bile çıkartmayacağım ki giderken. Sen yeter ki rahat ol, haberin bile olmayacak yokluğumdan. Öyle gideceğim ki şu soğuk duvarları bile beni arayacak. Gittiğimi ancak yastığımda olmayan gözyaşlarım anlayacak. Sonra sen de o yastıkta günlerce ağlayacaksın. Sen beni ağlaya ağlaya bitirdin. Söyle ey aşk, sen bir tek kalan canıma mı göz diktin? İstediğin bir tek gönlümse merak etme, o da artık işe yaramıyor. Sebebini sorma artık, çünkü sen beni kaybettin. Sen her şeyimi, her şeyi mahvettin. Şimdi boşuna düşünme. Sen sevgiyi, sen acıyı, sen hüznü nereden bileceksin ki güzelim? Sen hiç cansız kaldın mı ki? Senin hiç canın yandı mı ki? Seni hiç üzen olmadı ki? Sen ağlamayı bile bilmezsin. Unutma bunu, bu yürek sensiz de mutlu olacak bir gün elbet. Aşkı bıraktığın bu şehirde son bulacak. Şimdi istersen arkamdan bir sevda daha yak. Senin sevgin, senin sevdan bana artık çok çok uzak. Hoşça kal, hoşça kal ey aşk. İnandığım aşk Leyla ile birlikte öldü asırlar önce. İnandığım aşk gidişinle birlikte yok oldu, gitti beynimde. Senden kalan resimler var elimde. Sayfalara doldurduğum duygular var bende. Aşk öldü sevgilim, aşk öldü. Sevgi üzerine yazdığım tüm cümlelere yok oluyor birer birer gözümün önünde. Gözün aydın sevgili, bıraktım lan seni. Ruhumdan, her şeyimden. Özgürsün artık, çekil git düşlerimden. Çık git beynimden, defol, istemiyorum seni. Arkana dönüp bakma. Bari gidişin şeref dolu olsun. Ayrılığın şerefsizce olmasın. De ki aşk öldü, öldü farz et Rüstem'ini. Öldü, toprağa karıştı, yok oldu, gitti artık de.
Sana tek sözüm, aşk öldü be sevgilim. Aşk öldü. Sen öldürdün aşkımızı. Sen. Ayyah. Ben Rüstem. Namı diğer Karizma. Sıfır üç Afyon. Burası Dil Grup No Sound. Arabesk Rap'in kral adresi. Sene iki bin on altı.